Tarihi ve milli bir hakikatin hile ve hiyanetle, dış bağlantılı ayak oyunlarıyla, Rumlara şirinlik yapan ucuz numaralarla tahribi diye bir şey söz konusu dahi edilemeyecektir. Bunun önündeki aşılamayacak bariyer tarihtir, çekilen acılardır, Türk milletinin egemen ve hükümran mazisidir. Kıbrıs bir adadan çok daha ötesidir. Kıbrıs, Doğu Akdeniz'deki sancak, Türk milletinin can damarı, Türk istiklal ve varoluş ruhunun siyasi, stratejik ve jeopolitik misyonudur. Kıbrıs'ın güvenliği ve geleceği, Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenlik ve geleceğiyle bir ve aynıdır. Bu kapsamda Kıbrıs Türk'tür, hep de böyle kalacaktır. Sağ olun. Herkes aklını başına devşirip hesabını buna göre yapmalıdır. Kıbrıs, rahmetle andığım şehitlerimizin emaneti, Allah'tan uzun ömürler dilediğim gazi ve mücahitlerin, bunun yanında Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kurucu Cumhurbaşkanı merhum Rauf Denktaş'ın, merhum Fazıl Küçük'ün, elbette Kıbrıslı Türklerin aziz yadigarı, namus timsalidir. Tekraren ifade etmekten, etmek gerekirse, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parlamentosu acilen toplanmalı, seçim sonuçları ve federasyona dönüşün kabul edilemeyeceğini ilan etmeli ve Türkiye Cumhuriyeti'ne katılma kararı almalıdır. üç Ekim iki bin on yedi tarihli meclis grup toplantımızda demiştim ki, o zaman geldiğinde, şartlar oluştuğunda, tarih coğrafyaya dar geldiğinde misak-ı milli uyanacak, seksen bir Düzce'den hemen sonra seksen iki Kerkük, seksen üç Musul deme hakkının önünde hiçbir güç duramayacaktır. Bu görüş ve düş hedefimize sonuna kadar bağlı kalmak kaydıyla durumun aciliyetine binaen şimdilik kısmi bir revize yaparak diyeceğim şudur: seksen bir Düzce'den sonra seksen ikinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olması artık hayat memat konusu haline gelmiştir.
Sağ olun. Sağ olun. Kıbrıs Türklüğü'nün arasına yuvalanan mandacı ve teslimiyetçi kimi E O K ve Enosis muhipleri şahsımı ve partimizi hedef alarak size ne, size ne sonuçlardan, sizi neden ilgilendiriyor demek suretiyle ağız ve ahlak bozukluğunda seviyesiz ve dibe batan bir evreye geçmişlerdir. Bu gafiller iyi dinlesin. Nasıl olsa beş parmak dağlarında dökülen kanlar sizin değil. Nasıl olsa Akdeniz'de yankılanan çığlıklar sizden çıkmadı. Nasıl olsa gelene ağam, gidene paşam demeye alışkınsınız. Hamdolsun tarihsel hafızada taşıdığımız vatan topraklarıyla bağımızı ve ilgimizi manen, fikren ve hasseten hiç kesmedik. Çünkü biz Kıbrıs'a bakın, bakınca vatan görüyoruz. Çünkü biz Kıbrıs denildi mi akan suları durduruyoruz. Çünkü biz Kıbrıs gündeme geldi mi bin beş yüz yetmiş birden itibaren Türk milletinin hakimiyet, haysiyet, asalet ve adaletiyle sivrildiğini anlıyor, anlatıyor, bununla da övünüyoruz. Kıbrıs'taki seçimlerden size ne diyenler kimin kundağına sarıldı, kimin beşiğinde sallandı bilemem. Ama biz vatanı namus bilen, Kıbrıs'ı da namus addeden soylu bir duruşun, sorumlu bir duyuşun, bıçkın ve ülkücü seslenişiyiz. Bu seslenişin inanmış müellif ve müteakkiz neferler olmayı da bir hakkım ve nesiller boyunca sürdüreceğiz. Söylemek ve üzerinde durmak istediğim altıncı hakikat ise şudur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi, ortak değeri, milletin sinesinden çıkan cevheri aslisidir. Atatürk demek Cumhuriyet demek, İstiklal demek, üniter devlet demek, esareti reddeden kahramanlık demektir. Terör örgütü P K K lağvedilmiştir. İmralı sözünü tutmuştur. Bu çerçevede ayrı bir ulus devlet, federasyon, özerklik, hatta kültüralist taleplerin olmadığını, terör örgütünün anlam yoksunu haline geldiğini, kendisini feshetmesi gerektiğini İmralı tarafından ilan edilmesi çok mühim ve bağlayıcı bir açıklamadır. Şimdi sırayı örgütün tüm bileşenlerinin silahları yakması ve bırakması almıştır.
Suriye'de S D K Y P G'nin merkezi hükümete entegrasyon süreciyle ilgili görüşme trafiği ve olumlu seyreden müzakere etapları sıcak gündemin başındadır. Suriye'nin siyasi ve toprak bütünlüğüyle egemen bağımsızlığı Türkiye Cumhuriyeti'nin ihmal et-, etmeyeceği politik ve diplomatik görüşüdür. Terörsüz Türkiye ile terörsüz bölge hedefine kardeşlik ve barışçıl diyaloglar, diyaloglarla ulaşılacaktır. Bu hepimizin ortak geleceği adına teselli edici, gönül alıcı, umut verici, hayırlı ve mecburi bir gayedir. Aziz Atatürk'ün dediği gibi Türkiye'nin güvenliğini amaç tutan, hiçbir milletin aleyhine olmayan bir barış istikameti bizim düsturumuz olacaktır. Tekraren hatırlatırım ki vakur yumuşaklığımızı, sağduyulu yaklaşımımızı uyuklayan dima, tavize teşne, teslimiyete tekmil olarak formüle eden güruhun aklına şaşar, alınlarını da santim santim karşılarım. Her terörün her türlüsünü reddetmenin, def etmenin ve imha etmenin sonsuz kararlılığındayız. Şuna inancım tamdır ki Türk milletinin vatan sevgisiyle dolu göğsü, düşmanlarının lanetlemeye layık itirazları karşısında daima çelikten bir duvar gibi yükselecektir. Korkuyla umutların çeliştiği ve ters düştüğü yerde geleceğin hakiki değerini kavrayan güç sağduyudur. Varlığımız ilahi takdirin hükmünde mana kazanmaktadır. Bu mana önsüz ve sonsuz alemin içindeki nurdur. Zaman yekparedir. Yaşamla ölüm arasında ilahi takdirin hükmünü sürmektedir. Bu hüküm inançta ön yargılı olmayan hoşgörüdür. Bu hoşgörü sevgiyle özümsenmektedir. Bu sevgi insanın özünde Allah'ı bulup bütünleştiği andır. Bu vaslat ilahi huzur zemininde cennet mermer, mermer, mermerlerini döşeyecektir. Kapıların açılması yetmez. Yürek ve gönül kapılarının da iyi niyetle açılması gerekmektedir. Bizim gönlümüzde, yüreğimizde, kapımızda, kucağımızda sonuna kadar açıktır. Sözlerime son verirken alayınızı saygıyla selamlıyor, başarılar dolu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun diyorum.
Sayın Genel Başkanım, konuşmalarınızdan dolayı zat halinize teşekkür ediyoruz. Herhangi bir talimatınız yok ise toplantımızı kapatıyorum efendim.